Katılır. Evet, besin zincirinden bahsetmiştik. Canlıların birbirini tüketmesine göre sıralanan bir zincir sistemiydi. Şimdi besin piramidine bakalım. Besin piramidi de yine aynı şekilde üretici canlıların en altta bulunduğu ve tüketici canlıların birbirini tüketme sırasına göre dikey olarak dizildiği piramide besin piramidi diyoruz. En altta üreticiler vardır. Onun bir üstünde üreticilerle beslenen birinci tüketiciler. Onun bir üstünde birinci tüketiciyle beslenen ikinci tüketiciler. Onun en üstünde de ikinci tüketici veya birinci tüketiciyle tüketebilen üçüncü tüketiciler vardır. Veya otçullar, etçiller ve hepçiller diye de bunları yerleştirebiliriz. Ayrıştırıcı canlılar tüm basamaklardaki ölü bitki ve hayvan atıklarını ayrıştırdığı için her basamakta bulunur. Bu yüzden piramidin yan tarafına ayrıştırıcılar, saprofitler yani çürükçüler yerleştirilir. Şimdi kafamızı karıştıran ve sorularda yanlışlık yaptığımız bir şeyden bahsedelim. Trofik düzey diye bahseder bazen. Trofik düzey demek besin zincirinin her bir basamağını ifade eder. Yani birinci trofik düzey diyorsa o zaman en alt basamağı alacağız, üreticiler. İkinci trofik düzey diyorsa birinci tüketicinin olduğu yer, üçüncü trofik düzey diyorsa ikinci tüketicinin olduğu, dördüncü trofik düzey diyorsa burayı alacağız. Birinci trofik düzeyde bulunan bir canlı dediğimde birinci tüketiciler alınıyor hemen. Hayır, trofik düzey her bir basamaktır. En alttan başlanır ve yukarıya doğru tek tek yerleştiririz. Evet, şimdi besin piramidinde bazı özelliklerden bahsediliyor. Üreticilerden tüketicilere doğru gidildikçe, yani aşağıdan yukarı doğru çıkıldıkça bazı değişen faktörler var. Bunlara bakalım. Örneğin biyokütle. Biyokütlenin diğer adı da biyomastır. Aslında toplam o basamaktaki canlıların toplam kütlesini, toplam ağırlığını ifade eder. Toplam biyokütle yani biyomas üreticiden tüketiciye doğru azalır. Evet, birey sayısı yine genellikle diyelim buna, üreticiden tüketicilere doğru genellikle azalır. Neden genellikle diyoruz? Çünkü bazen ara basamaklarda bakteriler de olduğu için onlar bu düzeni bazen bozabilirler farklı piramitlerde. O yüzden genellikle diyoruz, kesinlikle demiyoruz. Aktarılan enerji miktarı da yine aşağıdan yukarı doğru, yani üreticilerden tüketicilere doğru azalacaktır. Burada %10 kuralı denilen bir durum var. %10 kuralı şunu ifade eder. Bir basamaktaki enerjinin %10'u bir üst basamağa aktarılır. Çoğunluğu yani %90'ı ısı ve diğer faktörlerle, onlardan da bahsedeceğiz, dışarıya verilir ve üst basamaklara aktarılmaz.
Mesela elimizde 1000 jüllük bir enerji var diyelim üreticilerin olduğu basamakta. Bunun sadece %10'u yani 100 jülü birinci tüketicilere aktarılacak. Daha sonra bu basamaktaki yüzlük enerjinin sadece %10'u 10 jül üst basamağa aktarılacak. Yine bunun da yine %10'u yani 1 jüllük miktarı bir üst basamağa aktarılacak. Bakın her basamakta ne yaptı? Enerji kaybı arttı, kayıp. Ama aktarılan enerji ne oldu? Azalmış oldu. Evet. Zehirli madde birikimi. Buna biyolojik birikim de denir. Biyolojik birikim de diyoruz. Sorularda bu şekilde de gelebilir. Evet, zehirli madde birikimi biyolojik birikim üreticiden tüketicilere doğru artacaktır. Bunu da şöyle bir örnekle açıklayalım. Diyelim bir boş alan olsun. Bu alanda otlar var. İşte oradaki otlarla tavşanlar besleniyor. Tavşan da insan yesin. Tamam. Bir alan var. Bu alana insanlar tarafından kimyasal madde atılıyor işte. Kimyasal gübre gibi düşünün, işte atılıyor her yere. Ve her otun yapısına birer tane kimyasal madde birikiyor. Yani zehirli madde birikiyor. Sonra tavşanlardan biri gitti 20 tane otu yerse her bir otta bir tane olduğu için tavşanın yapısında ne olacak? 20 tane zehirli madde birikecek. Adamın biri de gitti 2 tane tavşanı yakaladı yedi. Her bir tavşanda 20 tane ise adamda ne oldu? 40 tane zehirli madde birikmiş oldu. Bakın üreticiden tüketiciye doğru ne yaptı? Zehirli madde birikimi arttı. Evet, vücut büyüklüğü içinde yine üreticilerden tüketicilere doğru genellikle artar diyoruz. Çünkü genellikle dememizin sebebi dediğim gibi ara basamakta bazı tüketici değil mi, üretici bakteriler var. O yüzden bu kesinlikle değil, genellikle tabiri kullanılması gerekir. Evet, besin piramidi çok önemli. Buradan soru gelme ihtimali çok yüksek. Besin zinciri ve besin piramidinden soru gelme ihtimali çok yüksek. Kafanıza takılan herhangi bir şey var mı? Herkes sohbete bir yazsın. Ona göre emin olduktan sonra devam edeceğim. Evet, bekliyorum. Yes, aferin size. Ne kadar da akıllı çocuklar, hemen cevap veriyor. Evet. <clears throat> Devam ediyoruz. O zaman burası önemli dediğim gibi mantığını oturtmaya çalışın. Hiç ezberlemeye çalışmayın arkadaşlar. Oldu diyorsanız şu çıkmış soru bire bir bakın lütfen. Anketi açayım. Önce siz bakın, sonra beraber çözelim.
Acele etmeden dikkatlice çözelim. Soru kökünü dikkatli okuyalım. Evet, beraber bakalım. Bir ekosistemde çevre kirliliğinin artması sonucu, tamam sorun değil. Bir ekosistemde çevre kirliliğinin artması sonucu ayrıştırıcı popülasyonların büyüklüğü hızla azalırsa bu ekosistemdeki şu üç canlıdan hangilerinin büyüklüğünü doğrudan etkiler diyor. Yani direkt etkilediğine bakacağız. Tabii ki ayrıştırıcıların azalması tüm sistemi etkiler. Fakat biz ilk olarak etkilediği canlıya bakacağız. Onu da nasıl bulabiliriz? Ayrıştırıcılar ne yapıyordu? Organik atıkları parçalayarak minerallerin yani inorganik maddeleri toprağa kazandırıyordu tekrar ki böylece onu tekrar üretici canlılar kullanabilsin diye. Üretici canlılar besin yapısına kattıkça diğer tüketiciler de kullanabiliyordu. O yüzden ilk olarak etkilenecek, doğrudan etkilenecek bu durumdan kimdir? Üretici canlılardır. Evet, şimdi geldik madde döngülerine. Burası önemli. Biraz karıştırılan kısım burası arkadaşlar. Sonra aslında karıştırılacak bir şey yok ama birazcık hani döngüler falan olduğu için kafaya takılabiliyor. Ama dikkatli dinleyin, gayet basit aslında. Doğada bu maddeler karbon, azot veya su gibi maddeler sürekli devinim halinde olmalı. Çünkü canlılar ve cansızlar arasında bu maddelerle ilgili hep bir ilişki vardır ki besinlerin yapısına katılsın, canlılar bunu tüketsin gibi. Bu sayede arkadaşlar doğadaki sınırlı miktarda bulunan elementler de dönüşümlü olarak kullanılmış olur. Karbon, azot ve su döngüsüne bakacağız. Burada biraz karışık olduğu için ben kendi notlarımdan açmak istiyorum. Birazdan bekleteceğim o yüzden.
Evet, karbon döngüsüne şuradan bakalım. Biliyorsunuz atmosferde karbondioksit gazı bulunur ve bu karbondioksit gazını üretici canlılar fotosentez veya kemosentez yoluyla besinlerin yapısına karbon elementini katar. Daha sonra tüketici canlılar sırasıyla ne yapacaktır? Bu karbonlu elementleri, besinleri kullanacak. En son bitkiler ve üreticiler ve tüketicilerin atıklarıyla ölmesi sonucunda saprofitler, ayrıştırıcılar bu canlıların atıklarının ayrıştırılmasını sağlayacak. Bu sırada üreticiler, tüketiciler ve saprofitler solunum reaksiyonları gerçekleştiriyor ve açığa ne çıkar? Karbondioksit çıkar. İşte bu açığa çıkan karbondioksit tekrar ne yapacaktır? Atmosfere geçecektir. Bunun dışında bu saprofitlerin organik atıkları ayrıştırması sonucunda tabii ki uzun yıllar sürecinde yakıt haline gelir bazen bu karbon elementi petrol ve kömür şeklinde. Bu yakıtların da yanma reaksiyonları sonucunda tekrar karbondioksit gazı çıkar ve atmosfere verilir. Yine her şey baştan başlar. Bu atmosferdeki karbondioksit fotosentez, kemosentezle besinlerin yapısına katılır ve bu döngü devam eder gider. Şimdi şöyle soru sorulabilir. Der ki atmosferdeki karbondioksit gazı üreticiler tarafından kullanıldıktan sonra en kısa yoldan hangi olayla tekrar atmosfere verilir diye soru sorabilir. En kısa yoldan bu karbon elementinin tekrar atmosfere verilmesi üreticilerin solunumu yoluyladır. Besin yapısına katıyor, hemen arkasından solunum sonucunda karbondioksiti atmosfere verebilir. Veya der ki en uzun yoldan nasıl karbondioksit olarak tekrar atmosfere verilir derse de onu da atıkların, organik atıkların saprofitler tarafından ayrıştırılması, sonra yakıt haline gelmesi, yanma reaksiyonlarıyla atmosfere verilmesi daha uzun bir süreçtir. En uzun yolla da yanma reaksiyonlarıyla atmosfere verilir diyebiliriz. Evet, karbon döngüsü bu şekilde. Mantığını oturtmaya çalışalım. Kesinlikle ezber yapmayalım bu kısımlarda çünkü karışabilir. Evet, bir de azot döngüsüne bakalım, yine ben not açacağım size.
Evet, azot döngüsüne bakalım. Azot elementi de biliyorsunuz protein gibi, vitamin gibi, azotlu organik baz gibi moleküllerin yapısına katılıyor. Bu yüzden üreticiler tarafından bu elementin mutlaka kullanılması gerekir. Tamam, karbon döngüsüne birazdan tekrar dönelim. Şu kısmı bitirdikten sonra. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz atmosferde serbest olarak bir azot gazı var. Bu azot gazını tabii ki bitkiler direkt kullanamazlar. Önce bunun azot tuzu haline gelmesi gerekir. Bitkilerin kullanabildiği azot nitrat halindedir. Yani azot tuzudur. Bunun azot tuzuna dönme yollarına bakalım. Şimdi özellikle baklagillerin kökünde rizobium gibi bazı bakteriler var. Siyanobakteriler gibi. Bu bakteriler ne yapıyor? Atmosferdeki azotu amonyak şeklinde dönüştürebiliyor. Veya bitkiler, hayvanlar öldüğü zaman saprofitler ne yapıyor? Bunları ayrıştırıyor ve amonyak açığa çıkarmış oluyor. Amonyum da açığa çıkabiliyor ama genellikle amonyağı kullanıyoruz. Bu amonyak bitkiler tarafından kullanılamaz. Çünkü onlara zehir etkisi yapar. Bitkinin kullanabilmesi için nitrata dönüşmesi lazım. İşte amonyağın nitrata kadar dönüşmesi olayına nitrifikasyon denir. Aynı zamanda bu olay aslında kemosentez olayıdır. Amonyağın nitrata dönüştürülmesi olayı nitrifikasyondur. Aynı zamanda kemosentez olayı burasıdır. Amonyak direkt nitrata dönüşmez. Önce amonyak nitrite çevrilir. Daha sonra nitritten nitrat tuzuna dönüştürülür. Bu nitrifikasyon olayında görev alan sadece prokaryot canlılardır. Ökaryotlar görev yapamaz. Nitrifikasyon olayında görev yapan bakterileri de nitrifikasyon bakterileri diyoruz. Eğer amonyağı nitrite çeviriyorsa, bakın son oluşan moleküle göre isimlendirilirler. Amonyağı nitrite çeviriyorsa nitrit bakterisi. Nitriti nitrata çeviriyorsa nitrat bakterisi adını alıyor. Daha sonra oluşan bu nitrat tuzu ne yapacak? Bitki fotosentezle besinlerin yapısına katacak. Sonra tekrar tüketicilere geçecek. Bunlar öldüğü zaman ayrıştırılacak. Her şey başa dönecek. Evet, bakın burada biz atmosferdeki serbest azotu ne yaptık? Bağladık. Azot tuzu haline getirdik, bağladık. Bir de şu var. Bağlı azotun atmosfere tekrar dönmesi olayı var. İşte bağlı azotun atmosfer, serbest atmosferik azotu dönüştürülmesine de denitrifikasyon denir. Yine burada sadece prokaryot hücreler görev alıyor. Denitrifikasyon olayını gerçekleştiren bakterilere de denitrifikasyon bakterisi diyoruz.
Olayı hemen özetleyelim. Eğer atmosferik serbest azot gazı bağlanıyorsa, bitkilerin kullanabileceği hale getiriliyorsa bunu yapan azot bağlayıcı bakterilerdir. Bakın bağlandı. Baklagilin kökündeki bazı bakteriler gibi. Eğer bağlı azot serbest atmosferik azota dönüştürülüyorsa bu olayda neydi? Denitrifikasyondur. Bunların hepsini yapan kimdir? Prokaryot canlılardır. Bazen doğa olayları var. Yıldırım, şimşek gibi. Bunlar da toprağın azotunu arttırabilirler. Yani sadece zarar yok, bazı yararlı durumları da var. Evet, azot döngüsüyle ilgili kafamıza takılan herhangi bir şey var mı? Dediğim gibi bunlar soru çözdükçe oturacak şeyler. Soru çözerken mutlaka önünüze açık olsun bu notlar. İlk başlarda bakarak çözersiniz, sonra zaten oturacaktır. Evet, karbon döngüsünü bir daha alalım demişsiniz. Onu tekrar alalım. Açayım ben. Evet, dedik ki atmosferdeki karbondioksit gazını üretici canlılar fotosentez, kemosentez yoluyla besinlerin yapısına katar. Ve üretici canlılardan sonra bu besinler ne yapacak? Tüketici canlılara geçecek. Üretici ve tüketiciler öldükleri zaman saprofitler tarafından ayrıştırılır ve yine mineraller toprağa verilir. Bir kısmı da yakıt haline gelir, petrol, kömür gibi ve bu yakıtların yanma reaksiyonları sonucunda dedik ki atmosfere azot, karbondioksit gazı verilebilir. Veya bu canlılar ne yapıyor? Solunum reaksiyonları gerçekleştiriyorlar ve açığa ne çıkıyor? Karbondioksit. Bu karbondioksit gazı da tekrar atmosfere verildiği zaman olay tekrar baştan başlamış oluyor ve bu döngü sürekli devam edip gider. En kısa yoldan karbonun atmosfere verilmesi üreticilerin solunumuyla, en uzun yoldan atmosfere verilmesi de yanma reaksiyonlarıyla diyoruz. Evet, var mı kafanıza takılan? Buraya kadar. Bir saniye bekleteceğim. Açacağım şöyle hemen. Evet, su döngüsüne bakacağız. Su döngüsü aslında bildiğimiz bir şey. Açalım, oradan bahsedelim. Evet, biliyorsunuz denizlerdeki, göllerdeki sular buharlaşmayla atmosfere verilir. Böyle açalım. Daha sonra atmosferde, şöyle açayım da orada anlatayım.
Evet, dedik ki arkadaşlar yeryüzündeki su sıcaklığın etkisiyle buharlaşmayla atmosfere verilir. Daha sonra atmosferde yoğunlaşma reaksiyonlarıyla tekrar yağış olarak yeryüzüne düşer. Yeryüzüne düşmesiyle ve yeraltı sularıyla tekrar karadaki su miktarı artacaktır ve bu döngü bu şekilde devam eder gider. Aslında bu bildiğimiz bir şey. Evet, madde döngüleri bu şekilde. Kafanıza takılan herhangi bir şey var mı arkadaşlar buraya kadar? Yoksa devam edeceğim. Evet. Ekosistem, ekosistemin sonunda güncel çevre sorunları diye bir kısım var. Biraz oradaki tabii ki bildiğimiz şeyler bunlar ama bazı şeyler var bilmeyebiliriz. Biraz onlardan bahsedelim. Sonra konumuz bitecek zaten. Birincisi su kirliliğindeki ötrofikasyon. Karşımıza bazen geliyor. Bu su kirliliği içinde yer alan bir durumdur. Ne demek bu? Biliyorsunuz sularda fotosentez yapan algler var. Fakat suya fazla miktarda azot ve fosfor gibi bileşikler göllere katılırsa göllerde bulunan algler de kontrolsüz bir şekilde çok sayıda artar. Arttığı zaman ne yapar? Suyun üst yüzeyini kapatır ve burada bazı olumsuz durumlar ortaya çıkar. Buna ötrofikasyon diyoruz. Peki ötrofikasyonda olaylar nasıl gerçekleşiyor? Bir bakalım önce sırayla. Önce dedik işte azot ve fosfor bileşikleri suda artınca ne oluyor? Alglerin sayısı da normalden fazla bir şekilde artmış oluyor. Sonra algler hızlıca çoğalarak suyun üst kısmını kapattığı için suyun derinlerine geçen ışık miktarını da azaltmış oluyor. Suyun iç kısımlarındaki doğal olarak ışık az geçtiği için fotosentetik canlılarda ne olacak? Fotosentez yapamayınca sayısı azalacak. Bu su içi bitkilerden bahsediyoruz. Su içi bitkilerin ölümü ne olacak? Saprofitlerin faaliyetini arttıracak ve saprofit canlılar oksijen solunum yaptığı için bu sefer onların sayısı artacak. Sayısı artınca sudaki oksijen ne yapacaklar? Oksijen solunum yaptıkça fazlaca kullanacaklar ve sudaki oksijeni iyice azaltacaklar. Bu sefer de suda oksijenli solunum yapan canlılar, balık gibi oksijen miktarı azaldığı için onlar da ölmeye başlayacak ve sayıları azalacak. İşte böyle sırayla ötrofikasyon canlıların yok olmasına sebep oluyor. Birkaç tane daha karşımıza çıkabilecek terim var. Onları da size notumdan hazırlamıştım. Onu bir açayım. Biraz bekleteceğim. Bunlar karşınıza gelebilecek terimler.
Evet, erozyonu biliyoruzdur. Biliyorsunuz toprağın üst kısmındaki verimli tabakanın süpürülmesi demek. Neyle süpürülüyor? Rüzgar veya su yoluyla süpürülüyor ve işte göllerin, barajların ve denizlerin birikerek onlara kapatmış oluyor. Özellikle barajların önünü kapatmış oluyor. Erozyon doğal bir olaydır. Fakat en önemli nedeni nedir? En önemli nedeni topraktaki bitki örtüsü zarar görürse o zaman ne olacaktı? Daha hızlı su ve rüzgarla toprağın üst kısmı taşınacaktır. En önemli sonucunu sorarsa da verimli toprak tabakası kalkınca ne olacak? Tarım arazilerinin azalmasına neden olacaktır. Evet, otobiyolojik temizlemeye bakalım. Otobiyolojik temizleme şudur. Su kaynaklarının içindeki su kirliliği, suyu kirleten durumların yine kendi içinde bulunan özellikle mikroorganizma dediğimiz gözle görülemeyen canlılar tarafından temizlenmesi olayına otobiyolojik temizleme diyoruz. Yine biyomedikasyon da aynı mantık aslında. Sulara veya işte ortama atılan kirletici kimyasal maddelerin canlılar tarafından yani canlılar kullanılarak temizlenmesi demek. Yine burada genellikle bakteriler ve arkeler kullanılır. Daha çok arkeler kullanılır. O kirletici maddelerin bu mikroorganizmalar tarafından ortadan kaldırılması, uzaklaştırılması demek. Evet, ekolojik ayak izi. Ekolojik ayak izinin anlamı şu. Belli bir nüfus düşünün veya işte dünyadaki tüm insanları da düşünebilirsiniz. Bu nüfusun doğaya yüklediği yüktür. Yani doğadaki sınırlı kaynakları ne kadar tükettiği veya doğaya ne kadar zararlı atık attığıdır ekolojik ayak izi. Bir birey için de düşünebilirsiniz bunu. Örneğin işte benim doğadan aldığım sınırlı kaynak nedir veya doğaya verdiğim zarar nedir? Bu benim ekolojik ayak izimi oluşturur. Karbon ayak izi ise bir kişi düşünün, kendinizi düşünün. Sizin bir yıl içinde atmosfere ne kadar karbondioksit salınmasına neden olduğunuzdur. Bu sadece oksijenli solunumla değil. Aynı zamanda hani dedik ya işte yakıtların bazı kömür ve petrolün yakılması gibi. Yani atmosfere ne kadar siz karbondioksit salınmasına neden oluyorsanız bu sizin karbon ayak izinizdir. Su ayak izi de yine bizim kendimizin doğadaki suyu ne kadar tükettiğimizdir. Bu sadece içme yoluyla veya direkt suyu kullanım yoluyla değil. Aynı zamanda tükettiğimiz malları yapılırken de su kullanılıyor değil mi? Bunu da işin içine katacağız. Yani bizim doğadan aldığımız su miktarı nedir? Tükettiğimiz su miktarı nedir? Bu da su ayak izini oluşturuyor.
Evet, ekolojiyle ilgili karşımıza çıkabilecek bazı terimler böyleydi. Yine siz bu güncel çevre sorunlarını bir okuyabilirsiniz. İşte çevre su kirliliği, ses kirliliği, çevre kirliliği, toprak kirliliği falan bir sürü biliyorsunuz kirlilik çeşitleri var. Onlara yine siz bir bakın arkadaşlar mutlaka. Karşınıza çıkar çünkü. Ama bildiğimiz şeyler onlar zaten. Köyümüze bir bakalım tekrar. Evet, buraya kadar kafanıza takılan herhangi bir şey var mı? Ekosistem ekolojisi bu şekildeydi çünkü. Oldu değil mi? Bakın tekrar söylüyorum. Ekosistem konusundan soru mutlaka gelir. Ve soru kaçırmamanız lazım. Çünkü kolay kolay kaçırmaz çalışan kişiler. Kaçırmamak için yapacağınız şey şu. Hemen mümkünse bugün böyle bir okuyun lütfen. Önce notlar önünüzde açık olsun. İlk testlerde öğrenmenin olayı budur zaten. Önce unuttuğunuz yerlere bakarak çözersiniz. Arkasından zaten bakmanıza gerek kalmaz. Hemen mümkünse bugünden başlayarak ekoloji konusunu, ekosistem ekolojisi konusunu, diğer komünite ve popülasyon ekolojisine bakmayın. Ekosistem ekolojisi konusunu lütfen taramaya başlayın ama en az iki kaynaktan olmasını da unutmayın.